Ünlü oyuncu Özgü Namal, nefes terapisti eşi Ahmet Serdar Oral'ın iki bin yirmi yılındaki zamansız ölümüyle sarsılmıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncunun eşi, henüz elli üç yaşındayken kalp krizi nedeniyle yaşamını yitirmişti. Acı olayın ardından Namal'ın iki bin on beş yılından bu yana çocukları Nefes ve Elem Su ile yaşadığı Muğla Köyceğiz'deki çiftlik evlerine de adım atmadığı ve evi kiraya verdiği öğrenilmişti. Özgü Namal, çocukları Nefes ve Elem Su ile Bodrum tatiline çıktı. Ünlü oyuncu uzun zaman sonra dün Ortakent'teki bir sahilde görüntülendi. Tek başına bir restoranda da oturan Özgü Namal'ın moralsiz hali çevredekilerin dikkatinden kaçmadı. iki bin on dört yılında Ahmet Serdar Oral ile evlenen Özgü Namal, eşinin ölümünün ardından on yıllığına kiraladıkları köy evini süresi dolmadan boşalttı. Namal, eşyaların toplanması için çalışanlarını gönderdi. Eşiyle birlikte yatırım için köyden satın aldıkları ve etrafına duvar ördükleri yedi dönüm büyüklüğündeki, içinde göl bulunan arsayı satışa çıkaran Özgü Namal, ardından bu kararından vazgeçti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.